Yani Baudrillard denilince aslında simülakr ve simülasyon kelimeleri de aklıma geliyor. Bu anlamda da özellikle neden her şey hala yok olup gitmedi bağlamında da bakacak olursak şöyle diyor Baudrillard: bir kavram ortaya çıktığı an temsil ettiği şey ortadan kalkmaya başlar. Aslında biraz sanatla da ilişkilendirerek başlamak istiyorum. Bir sanat eseri de ortaya çıktığı zaman, Picasso'nun herhangi bir eserini düşünün mesela. Ortaya çıktığı an ve o kavram izleyicinin zihninde bir şekilde şekilleşip imge olmaya başladığı zaman eserin ortaya koyduğu veya imgenin ortaya koyduğu şey yok olup zihinlerde tekrar canlanmaya başlıyor.
Aslında bu imgenin yok olması ve var olmasıyla ilgili bu bir pipo değil de iyi bir örnek olur.
Evet, Foucault'dan değil mi?
Evet, çünkü orada da e, pipo imgesini ilk önce yok ediyor, sonra çizerek altına bu bir pipo değildir deyip hem kendi yaptığını var ediyor hem söylemiyle tekrardan yok etmiş oluyor.
Evet, yeni bir temsiliyet alanı açıyor. Söz ve e, temsil anlamında böyle bir karmaşık yeni bir düzen de yaratmış oluyor.
Bir çelişki içeriyor. Orada görünen imge ile e, altta yazan yazı, bizim gördüğümüz imge, alttaki yazan yazı ve bizim kendi zihnimizde canlanan arasında bir çelişki oluşturuyor.
Evet.
Ya bunu dünyaya atfediyor. Mesela sizin söylediğinizi dünyaya da atfediyor ve şöyle diyor. Gerçek dünyanın ortaya çıktığı andan itibaren ortadan kaybolmaya başladığı söylenilebilir. Yani aslında ben bunu şuna bağlıyorum. İmgelerin farklı bir anlam kazanmasıyla, hani önce yok edilip sonra o bağlamından kopartılıp farklı bir anlam yüklenmesiyle aslında gerçeklik de kayboluyor ve dünya üzerindeki gerçeklik, dünyanın gerçekliği de kayboluyor. Farklı bir gerçeklik ortaya çıkıyor.
Evet.
Aslında bunu o kitapta sanal gerçeklik diye anlatılıyor. Teknolojiyle bağdaştırıyor.
İnsanın işte egemenlik, hakimiyet vesaire isteğini işte teknolojiyle, işte sayısal imgeyle, ondan sonrasında işte fotoğrafla nasıl yok olmaya, nasıl yapaylaşmaya gittiğini vesaire anlatıyor. Bir modern dünya eleştirisi de yapıyor benim.
Yani bu bende mesela sanayi devrimini çağrıştırdı okurken. E, Çünkü sanayi devriminde de artık sanayinin gelişmesiyle birlikte insan gücünün daha aza inmesi, insana daha az ihtiyaç duyulması biraz insanı geri plana atıyor. Burada da fotoğraf makinesinden örnek vererek aslında bunu anlatmaya çalışmış. İlk fotoğraf makinelerinden örnek vermeye başlamış.
Kaybolma meselesi denince geçen gün Melis'in bahsettiği Heraklitos'tan bir bağlantı da vardı. İşte istersen bu noktada bundan da bahsedebilirsin.
Yani şöyle, ilk önce şöyle bir alıntı yapayım o zaman. Zaten hiçbir şey tamamıyla ortadan kaybolmadığı gibi ortadan kaybolan her şey de bir takım izler bırakır. Sorun her şeyin ortadan kaybolduğu bir yerde geriye nelerin kalmış olduğudur. Yani e, burada şeyi düşündürüyor bana, dediğiniz gibi Heraklitos'u hatırlatıyor. Çünkü aynı nehirde iki kez yıkanmaz sözü aklıma geliyor. Her şeyin bir oluş içerisinde, devinim içerisinde, değişim içerisinde olduğunu hatırlatıyor bana. Yani bir şey eğer ortadan kaybolacaksa mutlaka bir iz bırakır. Nehir aynı nehir değil, sen de aynı kişi değilsin.
Hatta şöyle de devam edebiliriz. Sorun her şeyin ortadan kaybolduğu bir yerde geriye nelerin kalmış olduğudur. Yani geriye kalan ne? Evet, kitabın temel genelinde de zaten bahsettiği evet, bir şeyler bir şekilde yok oluyor. Tabii burada yok olup gitme tamamen bir şeyin hiçliği, tamamen bir şeyin yok olması değil. Aslında görünen gerçekliğin ardında zihinlerde neyin kaldığı, hangi izi bıraktığı.
Ne kaldı?
Yani fiziksel olarak bir yok olmadan, ölümden bahsetmiyor.
Evet.
Sadece değişim olarak.
Evet, hiçbir şeyin tamamen ortadan kalkamayacağını.
Mesela ben Heraklitos'u şöyle de destekleyebilirim. E, kitabın başlarında. Zamandan söz ettiğim anda onun varlığını hissedemiyorum. Bir yerden söz ettiğim sırada o yer ortadan kaybolup gitmiş oluyor. Bir insandan söz ettiğim sırada o insan ölmüş oluyor. Zamandan söz ettiğim sırada akıp geçmiş oluyor.
Yani burada yine akış kavramını ve zaman kavramını çok ön plana çıkartıyor.
Evet.
Heidegger'i bize hatırlatıyor.
Evet, Heidegger.
Varlık ve zamanı hatırlatıyor. Belki Nietzsche'yi, hiçliği, varlığı sorgulama veya bu anlamda baktığımızda Sartre'a bir gönderme yapacak olursak varlık hiçlik üzerinden başka bir okumayı da yeniden gündeme getirmiş oluyor. Tekrar işi biraz daha sanat kısmına getireceğim. Bakılan her imgenin gerisinde kaybolup giden bir şeyler vardır. Ve izleyici insanı büyüleyen tarafında bu olduğunu söylüyor. Haz dediğimiz şey de aslında bir anlamda arzu nesnesiyle kavuştuğu zaman nasıl sönüyorsa, anlık bir e, süreçse burada da aslında bizi büyüleyen, bizi bir anlamda o esere bakmamızı sağlayan bir tarafın bu olduğunu da söyleyebiliriz.
Yine kitapta geçiyor, çok hoşuma gitti, destekleyeceğim. Sanat sanat olarak nitelendirildiği süre içinde yavaş yavaş ortadan kaybolma şeklinde, ortadan kaybolabildiği ölçüde var olabilmektedir. Yani sanatçı bir nesneyi ele alırken e, o nesneyi asıl varlığında kaybetmeli ki tablosunda yeni bir varlık kazandırabilsin.
Yeni bir e, gerçeklik kazanıyor. Yani Cézanne'ın Saint Victoria Dağı gibi veya diğer imgelerdeki gibi gerçekleşen durum aslında.
Yani biçim kazanmış bir fikir olması gerekiyor.
Yani imgenin maruz kaldığı e, bir durum söz konusu.
Evet ama arkasına da şey ekliyor mesela, hiçbir şey tamamen ortadan kaybolmamaktadır. Yani biz yine o tabloya bakınca yapılan şey evet bizi, bizde haz duygusu uyandırıyor, bizi tatmin ediyor ama biz o nesnenin aslını aslında hiç unutmuyoruz. Çünkü biz o nesneyle bir haşır neşir olduk, bir bağlantı kurduk, o nesneyi tanıyoruz, biliyoruz, bilinçaltımıza yerleşmiş.
Bir bağlantı kurmuşsun.
E, tabloya baktığımızda evet tabloda gördüğümüz şey bizde beğeni ve haz duygusu oluşturuyor. Ama onun altyapısı hiçbir şekilde tamamen kaybolmuyor. Belki biz onu çok uzun süre görmesek, kullanmasak ya da deneyimlemesek dahi o tabloya baktığımızda aslının bir kopyası bizim bilinçaltımızda zaten var olmuş oluyor.
Gördüğümüz gerçeklik içerisinde her şey bir şekilde yok olmaya mahkum gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
Yok olmaktan kasıt
Yani yok, yok olmaktan, yok olmak değil de ortadan yani kaybolmak mı? Yani yok olabilseydi bir şey, yani yokluk var olan bir şey olurdu. Yokluk zaten var olan bir şey olsaydı bu bir varlık olurdu.
Dijitalleşen dünya içerisinde de hani gördüklerimizi sorgulamaya başladık. Yani gerçekten gördüğümüz gerçek mi?
yapay zeka ürünlerinden örnek.
Evet, mesela örneğin hani
İşte yapay zeka sanatçı öznesi olabilir mi?
e, mesela şöyle bir kısım da var. Aslında kitabın son cümleleri. Şöyle diyor: başlangıçta söz vardı, sessizlik ondan sonra ortaya çıktı. Artık ortada son denilebilecek bir şey kalmadı. Günümüzde birçok şey yaşıyoruz, fotoğraflar çekiniyoruz ve gördüğümüz bir imge belki de yıllar sonra bağlamı, kavramı ve imge yapısı değişecek. Yani zihinlerde iz bırakma meselesi, her şeyin hala yok olup gitmemesi meselesi. Kitabın temel sorunsallarından biri de bu aslında.
Yani zaten her kayboluş yeni bir varoluşu tetikliyor. Belki de kaybolan şeyler yeni bir varlığa uyanırken hem kaybolmayı hem var olmayı aynı anda yaşıyor ve biz bunun farkında değiliz şu an.
Evet.
Çünkü orada yok olup gitmekten kastı fiziksel bir yok olma değil. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Orada e, aslında yok olmaktan kastı kaybolmak, anlamının kaybolması ya da imgesinin kaybolması.
İmgenin değişmesi.
Bilinç içerisindeki yerinin kaybolması.
Evet, o yüzden şeyi sorguluyor. Neden her şey hala yok olup gitmedi? Aslında bir kaybolma yaşadı. Yani o imge hep vardı ya farklı bir anlam yüklendi ya da bağlamından kopartıldı. Var olmaya devam etti ama başka bir imge olarak.
Evet, kesinlikle.
Sadece yeri dolduruldu.
Evet. Ya kitapta
Kaybolma.
Kaybolan şey.
da sizle de daha önce konuşmuştuk. Şey, güzel bir söz var. Bakılan her imgenin gerisinde kaybolup giden bir şey vardır. Zaten olayın insanı büyüleyen yanı da budur. Yani e, gerisinde bir iz bıraktığı zaman, siz de söylemiştiniz, işte daha çok bakma isteği, işte merak isteği vesaire uyandırıyor.
Van Gogh'un bir filminde e, Van Gogh bir tablo üzerine şu şekilde önüne bir saksı koyup bu saksıyı resmini